Bu ligin artık gerçekten bu kadar erken e, çivisinin çıkmasını beklemiyorduk. Tabii çok da haklılar. Yani bir takımla daha on bir on ikinci haftada on puan fark olunca belki hakikaten Osimhen de herkesin ayarını bozdu. Bilemiyorum. İnşallah bu kalitede oyuncular gelmeye devam eder ülkemize. Ama son haftalarda inanamayacağımız şeyler oluyor. İkinci sırada olan rakibimizin maçının bitmesini beklemeden konuşmak istiyorum ki. Çünkü artık skora göre konuşmak özellikle iki rakibimiz açısından bir standart haline geldi. Ee, üç gün önce bir spor televizyon kanalında bir e, rakibimizin, ikinci sıradaki rakibimizin, alışkınlar ikinci sırada olmaya, yıllardır böyle oluyor. Bazen iki oluyorlar, bazen dört oluyorlar. Gene bir televizyon kanalında üç tane yönetim kurulu üyeleri alt takke ver külah bir şeyler yapıyordu. Bu bizi şaşırtmadı. Seçilmeleri için büyük gayret gösterdiğimiz, hepimizin, tüm kulüpleri, bu federasyon, tüm kulüpler derken gene ikinci sıradaki rakibimizi hariç tutmak istiyorum. Çünkü onlar ne olur ne olmaz diye risk almak istemediler. Boş oy kullandılar. Bizim gibi çıkıp da e, İbrahim Başkan'a oy atmadılar. Olabilir. Ama İbrahim Başkan bizi şok ediyor. Federasyon şok ediyor. İnanamıyorum. İbrahim Başkan benim çok saygı duyduğum, hürmet ettiğim biri. İki kere konuştu. Bir kere hele bu e, ilk konuştu Okan Hoca ile ilgili. Ya Mourinho'nun bizim Türklüğümüzü aşağılamak dahil yapmadığı kalmadı. Bir tane Mourinho'ya laf yok. Okan Hoca'ya hemen laf yetiştirildi. Akabinde bu gene aynı e, ikinci sıradaki rakibimizin yönetim kurulu üyelerinin çıktığı kanala çıktı. Gene geldi bizi suçladı. Sayın Başkan Vekilimiz İbrahim Hatipoğlu'nu suçladı. İnanılır gibi değil. Gene bugün Kayseri'de bir maç oynanıyor. Maçta devam ediyor. Kim kazanır bilmem. Skoru da beni ilgilendirmiyor. Bir penaltı var, akıllara ziyan. Hata, hakem hata yapabilir. Bu çok normal. Ama dön bir VAR'a git ya. Kostić adamın ayağına basıyor. Dördüncü dakika. E bu herkesin ayarını bozuyor. Ya işte rakam beş bir bitti, onu çıkar dört tane. Değil öyle kardeşim. Bütün ayar bozuluyor. Bari VAR'a git.
E tabii çok haklılar. Yani federasyon başkanı üç gün önce ikinci sıradaki şeyin ee, gittiği kanalda aynı şeyleri savunuyor. Allah hepimizin sonunu hayretsin. Yani diğer federasyondan şikayet ettik. Rakibimiz ne diyorsa sanki planlanmış gibi üç gün sonra aynı kanala çıkıyorlar. Aynı kanalda aynı şeyleri söylüyorlar. Ya Mourinho'ya bir tane lafınız yok mu? Yani Türk bayrağı altında yaşadığımız bu ülkede, Atatürk'ü her an andığımız bu ülkede adam bizi küçük düşüren şeyler yapıyor. Bir maç cezayla savuşturuluyor. Artık ne taktik kaldı ne teknik kaldı. Oturduk her gün federasyon başkanı ne diyecek? Bize ne ceza verecek? Yazıktır, günahtır. Değil Osimhen. Bundan sonra üçüncü sınıf bir oyuncu bile bu ülkeye gelmez bu şekilde.